Maceramın sonuna geliyorum çünkü şehirden taşınacağım. Köye taşınıyorum. Örümcek kız, örümcek çocuk ve Tarık şu anda beni bekliyor. Şehir de aslında fena değildi ama mafyalarla başım belaya girdi arkadaşlar. Başıma gelmeyen olay kalmadı, size öyle diyeyim. Hani olaya geçtim. Zaten şehir çok kalabalık bir yer. Hep trafik var, hep gürültü, kirlilik. Vallahi köy daha güzeldi arkadaşlar. Bu yüzden köye döneceğim. Ailemi de göreceğim arkadaşlar. Tarık'ı, örümcek çocuğu, örümcek kızı. En çok da ailemi özledim arkadaşlar. Tarık'ı görmek istiyorum ya. <laughs> Tarık'ı uzun zamandır göremiyorum. Ben boş işler müdürü Tarık'ı özledim arkadaşlar. Tam bir boş işler müdürüydü ya.
Hazır mısın?
Hazırım tabii ki de. Onun kafasını kopartacağım.
Nasıl bizim patronumuzun kafasını kopardıysa biz de onun kafasını kopartacağız.
O şimdi görür gününü. Hadi sür arabayı.
Tamam.
Yani bir insan bu kadar boş olabilir mi ya? <laughs> Ben hayatımda bu kadar boş bir insan görmedim. Nerede boş beleş fikir, nerede gereksiz fikir, hepsi Tarık'tan çıkıyor.
Mesafeyi koru. Onu kaybetmemeliyiz.
Gene mi kırmızı ışık ya? Tam ben geldiğimde yanıyor ya. Tamam hadi geçin geçin geç hadi geç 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 geç. Bekleme yapma hadi kardeşim hadi. Acaba müzik mi açsam? Bu yol harbiden çekilmez ya. Bakayım neler varmış. He, he. Aman. Radyoda da adam akıllı müzik yok.
İşini bitir.
Tamamdır.
Aa, Tarık Instagram'da ne paylaşmış? Lan Tarık seni. Lan telefona ne oldu? He?
Gördü bizi.
Lanet olsun, ıskaladım.
Aa, hayır olamaz, bırakın peşimi.
Gel buraya.
Gidin peşimden, yakalayamayacaksınız beni.
Şimdi işini bitireceğiz.
Aa, deli misiniz lan?
Gel buraya, kaçma.
Lan gidin peşimden. Açın yolu, açın yolu.
Kardeşim öldürsün şu arabayı.
Bıkmadınız mı be oğlum, bırakın peşimi artık. Eyvah.
Öldür şunu artık.
Şimdi.
Hayır.
Hadi bak anladım, amacınız beni öldürmek. Ama benim dışında herkesi öldürdünüz maşallah. Telefondan ne istedin lan he? Telefondan ne istedin? Daha yeni almıştım bu telefonu. Baksanıza telefonumu delmişler. Lan ben bunun daha taksidini ödüyorum, siz biliyor musunuz? Nasıl ödeyeceğim şimdi ben bunun taksidini? Götürsem garantiye ne diyeceğim?
Abi gözünü seveyim, yardım et bize.
<laughs> Abi, abi başım acıyor.
<laughs> Baksana bir de yardım dileniyorlar. Oğlum size yardım falan etmiyorum, tamam mı? Böyle kalın. Böyle tepe takla kalırsınız işte. Bir daha bana bulaşmayın he. Zaten gidiyorum bu şehirden. Beni uzun süre bulamayacaksınız.
Abi ambulans ara, gözünü seveyim ya. Abi.
Yok canım, niye arayacağım ambulansı? Sanki beni öldürdüğünüzde siz benim için arayacaktınız. Hadi görüşürüz. Ben arabamı binip köyüme gidiyorum arkadaşlar ya. Bir de yeni bir telefon alacağım inşallah. Hadi bay bay. <laughs> Köyüm benim güzel köyüm. İşte geldim arkadaşlar. Vallahi billahi özlemişim Ferit Halis. Şuna bakın ya. Vallahi özlemişim. Evimiz de hazırlanmış. En son bir mimara yaptırmıştık arkadaşlar bu evi. Bakın cillop gibi olmuş. Mimar vallahi işini hakkıyla yapmış diyebilirim. Arabamızı da park ettik şöyle. Şimdi örümcek kız, örümcek çocuk ve Tarık'a çok güzel bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Bakalım içerideler mi? Şöyle bir gizli bakalım. Aa, örümcek kız mutfakta, görüyor musunuz? Tarık'a bakalım. Aa, Tarık televizyon odasında. Şimdi onlara çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Ya Tarık bu niye açmıyor telefonu ya? Çok şüpheleniyorum.
Şüphelenmene gerek yok örümcek kız. O öyle hep ya. Telefonunu kapatır.
Ya ama bir insan altı saattir telefonunu açmaz mı?
Ne bileyim, belki telefonun şarjı bitmiştir.
Ya şarjı bitse de arardı yani beni. Niye aramıyor bu?
Merak etme merak etme, bir şey olmamıştır. Sakin ol.
<laughs> Bir şey olmamıştır değil mi Tarık?
Tamam örümcek kız, sakin ol. Tamam tamam.
Hala açmıyor telefonu.
Tamam dur, bir de ben aramayı deneyeceğim. Aa, kapı çalıyor.
Aa, yoksa o mu geldi?
Örümcek kız.
Aa, aşkım gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya niye telefonlarını açmıyorsun?
Hiç sorma örümcek kız. Başıma neler geldi bir bilsen. Aa birader hoş geldin. Hoş bulduk Boş İşler Müdürü Tarık. Ev nasıl? Oğlum çok güzel yapmış mimar. Ellerine kollarına sağlık.
Aslında bu bizim eski evimizdi, hatırlamıyor musun?
Evet arkadaşlar, bu bizim eski evimizdi. Ama mimar eski evimizin aynısını başarılı bir şekilde köye taşımış. Vallahi helal olsun mimara. Şöyle garajın kapısını da kapatalım, açık kalmasın. Ee, örümcek çocuk nerede?
O şimdi odasında. Git ona sürpriz yap şimdi. Senin geldiğini görünce çok sevinecek.
Harbiden birader. Tamam Tarık bekle. Şimdi ona sürpriz yapacağım. Örümcek çocuk. Oğlum.
Babacığım.
Oğlum baban geldi.
Aa baba.
Ne haber oğlum?
İyiyim babacığım, çok sevindim.
Ben de sevindim seni gördüm oğlum.
Yeni evimizi beğendin mi?
Çok beğendim oğlum. Vallahi çok güzel olmuş. Senin odan da bir güzel he. Ama bak odanı topla, tamam mı?
Ya baba.
Oyuncaklarını böyle etrafa dağıtıyorsun. Olmaz böyle şey. Düzenli tertipli olacaksın.
Tamam babacığım.
Aferin sana canım oğlum benim.
Babacığım niye telefonlarını açmıyorsun?
Herkes aynı soruyu soruyor. Bilmiyorum, açmıyorum, canım istemiyor oğlum.
He.
He, aynen öyle oğlum. Hadi bakalım. Sen burada otur, dersini çalıştın mı bakalım?
Çalıştım babacığım.
Aferin sana. Öğretmenlerini dinle ve derslerini çalış.
Çalışıyorum.
Aferin sana. Hadi bakalım oğlum, ben geleceğim. Vay be.
Sevindi değil mi?
Çok sevindi örümcek kız, çok. Birader gel, seni laboratuvarıma götüreceğim. Laboratuvarın mı? Laboratuvar mı yaptın sen? He. Aferin sana Tarık. Boş işlerinde katkıda bulunuyorsun demek ki. He, of ya. Tamam Tarık, hadi götür bakalım. Laboratuvarını çok merak ettim. Tamam, beni takip et.
Aşkım nereye gidiyorsunuz?
Tarık'ın laboratuvarına gidiyoruz örümcek kız. Hadi oğlum gel gel. Tamam Tarık bekle, geliyorum. Ne kadar hızlısın, bekle bir bekle. Bak bak, çok güzel bir laboratuvar yaptım biliyor musun? Bu sefer yaptım daha iyi. Nerede? Aa burada. Burada mı? Dur bakayım, ben anlarım.
Evet, burada bir gizli geçit var.
Maşallah birader köpek olmuşsun.
Aa, dalga geçme benimle.
Hadi o zaman sağ tıkla da aç.
Vay be, aferin sana Tarık. İyi ki çok güzel bir gizli geçit yapmışsın.
Kimse bulamaz.
Bence çok kolay bulunur Tarık. O kadar bir zorluğu yok gibi baksana. Altı üstü kıytırık bir gizli geçit. Ben bunun bir milyon katını yaparım.
Tamam yap o zaman. Hadi sıkıysa yapsana.
Yaparım. Allah Allah, kapak olursun sonra.
Tamam be, boş konuşmayı kes. Şimdi sana göstereceğim şeylere bak.
Ne göstereceksin bana? Oha. <laughs> Tarık, bu kadar boş olduğunu beklemiyordum.
Ne boşu ya? Gayet mantıklı, bilimsel şeyler.
Çok bilimsel. Sen bu işi farklı bir seviyeye götürmüşsün Tarık.
Ne işi?
Boş işi.
<laughs> Çok komik.
Çok bilimsel Tarık. Maşallah. Sünger Bob'un neresi bilimsel acaba sorabilir miyim?
O benim Sünger Bob projem.
Nesi bilimsel bunun? İnsanlara ne faydası var?
Çok faydası var, sen anlamazsın.
Oha Tarık. Vay be. Merhaba.
Merhaba.
Aa, konuşuyor lan bu.
He, konuşuyor.
İyi, aferin Tarık, aferin sana. Bu ne Tarık? Buradaki insanların amacı ne?
O benim insan oluşturma projem.
İnsan oluşturma projesi mi? Ne?
He, bildiğin insan oluşturacağız.
Yürü git Tarık ya. Kafamı buluyorsun benimle. Burada Among Us, Leon, Hacker, Herobrine, Noob. Bu ne ya? Al sen de varsın bak. Aferin sana, çok bilimsel, çok. Bu ne böyle? Oha. Bakalım arkadaşlar. Oo, uzaylı oldum.
Ya bırak ya, laboratuvarımı karıştırma.
Merhaba, ben Uzaylı Ferited.
Ya of bırak, bırak şunları.
Tamam Tarık, bırakıyorum. Şöyle yerine koyalım. Başka ne var? Senin laboratuvarını karıştırmak istiyorum şu anda. Bu ne? Depo. Bakalım. Oha. Depoya bakın. <laughs> Adamın deposunda helikopter var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Adam helikopter taşıyor bildiğiniz deposunda. Bu ne ya? Tarık, ne anlamı var bu helikopterin burada?
Sana ne, seni ilgilendirmez. Benim için çok anlamı var.
Burada televizyon falan koymuş, mutfak koymuş. Ee işte. Neyse. Ee, güzelmiş laboratuvarım, ben gidiyorum.
Dur.
Niye duruyorum Tarık?
Sana insan oluşturma projemden bahsedeceğim.
İnsan oluşturma projesi mi? Bu nasıl çalışıyor Tarık? Bu insanlar niye burada harbiden?
İnsan oluşturacağız.
Tamam da insan nasıl oluşturacağız? Söyle.
Mesela birisinin vücudunu al.
Birisinin vücudunu alacağım. Allah Allah. Kimin vücudunu alsam? Ee, tamam seçiyorum. Senin vücudunu alıyorum Tarık. Aldım.
Birisinin ayağını al.
Birisinin ayağı. Hmm, kimi alsam acaba? Herobrine alayım bari. Yok yok. Bari Leon alayım o zaman. Brawl Stars Leon. <laughs> Bu ne birader ya? Allah aşkına Burger King'de menü mü oluşturuyoruz? Allah aşkına bu nasıl bir şey böyle?
Birader sen beni dinle. Şimdi birisinin kafasını al.
Birisinin kafası. Karakterimiz kız olsun arkadaşlar. Kızın kafasını alıyorum. Aldım Tarık.
Şimdi makineye yerleştir.
Bu ne? Kafa. Kafayı yerleştirelim. Bu ne? Vücut. Yerleştirelim. Aa, bir şeyler oluşmaya başladı.
Değil mi?
Vay canına. Bacak. Aa, vallahi insan oluşturdum. Merhaba insan. Bunun kolları nerede?
Makineye gir.
Gireyim mi makineye, emin misin?
Gir gir sen gir.
Tarık bir şey olmasın sonra.
Ya gir.
Tamam giriyorum. Allah Allah. Ne olacak şimdi Tarık?
Şimdi bilgisayardan özel kodlar yazacağım.
Yaz bakalım Tarık.
Tamamdır. Aha.
Ne oldu Tarık?
Kendine aynada bakmak ister misin?
Benim niye sesim değişti?
Bilmem.
Allah Allah, ver bakayım aynayı. Olamaz Tarık, ne yaptın bana ya?
Bir şey yapmadım.
Dur bakayım. Aa! Tarık döverim seni, çabuk beni eski halime geri döndür.
<laughs> Makine işe yarıyor. İşte bu, yaşasın.
Başlarım şimdi makinene. Eski halime geri döndür.
Tamam tamam oğlum, geç makineye hadi, eski hale geri döndüreceğim seni, ağlama. Tamamdır, eski haline geri döndün. Şimdi bak.
Tarık bak, seni polise şikayet ederim, beni anlıyor musun?
Ne çabuk sinirlendin ya.
Of, korkuyu yaşattın bana he. Başlarım şimdi insan oluşturma projene he. Korktum valla.
Korkma oğlum, korkak tavuk seni.
Benim nerem korkak tavuk Tarık? Neyse ben bir videoyu bitireyim. Arkadaşlar ben bir videonun sonuna geliyorum. Videoyu bitiriyorum. Tarık'la bir güzel bir uğraşacağım ben şimdi.
Hayır.